Onları şimdi.
Patlat sarıcım.
Hadi bak.
İyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar
Ay,
Allah.
efendim. Şöyle bu tarafa doğru alayım mı sizi?
o kadar ışık var ki göremedim sizi.
Biraz kalabalık.
Güzel hemşerimi yorma.
Ay.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Evet. Ayağınızın tozuyla geldiniz diyelim. Bir hoş geldin diyelim mi size?
Hoş buldum. Evet, yeni geldik Rize'den. Çayeli'deydik. Çok güzeldi. Valla bol bol muhlama yedim. Yaptım. Artık yapabiliyorum. Onun dışında çok güzel geçti. Bir oksijen aldık.
Peki bir tek yeni bir rekor denemesi oldu mu acaba?
<laughs> 10 tane.
Çünkü en son bir gün günde 10 tane miydi?
Günde 10 tane oldu. Bu rekor henüz kıramadım. Sanırım artık o mide yok bende. <laughs> Ama güzeldi yani. Artık da bir de şöyle bir şey var işte, yapmayınca ama yaptığın zaman orada o kokuyu alıyorsun ya, o şeyi alıyorsun, az yiyorsun. Annem öyle derdi. Kaynanam da öyle diyor. <laughs> Doğrudur herhalde.
Ha, bundan sonra da artık sık sık herhalde bu ziyaretler gerçekleştirecek. Çünkü yakın zamanda da Türk vatandaşlığını da aldınız.
Aldım evet. Geçen sene aldım. Bir sene olacak işte Mart'ta. Valla çok güzeldi. Şimdi kimliğim her zaman yanımda. Nereye gidersem kimliğim işte gösteriyorum herkese. İşte markete gittim bile <laughs> gösteriyorum. Kimlik ister misiniz diye.
Peki kütük neresi yazıyor?
Şimdi bilmeyeceğimi zannediyorsun. Kütüm Çayeli. Evet, kütüm biliyorum. Fakat şöyle bir şey var. Bir kütüğüm var, bir de kütük var ya diyorlar, ağaçtaki kütüğü. Ben onu anlamıyorum işte.
Evet.
Neden kütük diyorsunuz?
Farkı anlıyor musunuz? Ne var? Farkı nedir?
Hayır, farkı biliyorum da işte mesela doğduğu zaman kütü diyorlar ya. Senin kütüğün neresi?
Şimdi bağlantısı şöyle.
Şey, kimliği.
Mesela ailede soy ağacı, yani temelden gelişi, ama ağaçların da kökünden geldiği için, o kütükten geldiği için bir <laughs>
Ama kestikten sonra ağaçtan ölüyor. O zaman kökün mü diyeceksin? Kütü niye diyorsun? <laughs>
Kökü tekrar yeşeriyor, tekrar ona benziyor.
Ama o kütüğü kestiğin zaman orada duruyor.
Kökleri tekrar yeşeriyor.
Ha, ben şey sandım.
Karadeniz'de öyle yeşeriyor.
Kesiyorsun ya, burada böyle bir kütük zannediyorum.
Evet.
Ben diyorum ki bu kütük ne? <laughs> Öldü bu kütük işte küçücük. Benim kütüğüm Çayeli.
Peki. Türk vatandaşı olduk. Bu sene mesela seçim zamanı, ilk kez de oy kullanacaksınız.
Evet.
Kullanacak mıyız? Nerede kullanacağız?
Evet, tabii ki ben sabırsıza bekliyorum işte. Çok heyecanlıyım. Buradaki sistem de farklı. Mühür sanırım işte basılıyor. Brezilya elektronik sandık oluyor. Yani işte böyle ilk defa bu şekilde kullanacağım. Ben böyle <laughs> yapıyorum ama. Çok heyecanlıyım. Umarım işte güzel olacak.
Peki. Aynı zamanda dijitalde de bir tane de proje geliyor ve İtalyanca Konuştuğunuz bir proje geliyor.
Evet, şu an bir dijital platformda İtalyanca oynadım. 4 film, bir seri var. İşte mini dizi. Orada İtalyanca oynadım. Güzeldi, yeni bir tecrübe oldu benim için. İşte her projede hangi dilde oynayabilirim diye keşfediyorum çünkü.
Kaç dil var? Totalde kaç dil konuşmuştuk?
Portekizce ana dilim. Türkçe öğrendim işte, bu kadar öğreniyorum hala.
2,
İngilizce öğrendim burada.
3.
İşte İtalyanca oynadım. Bir de İspanyolca oynadım daha önce. Şimdi bakalım, yeni bir proje geldi işte.
Ki oynadın mı, konuşabiliyor muyuz aynı zamanda?
Şöyle İspanyolca daha kolay konuşabiliyorum. İtalyanca ezberledim. İlk defa denedim. Dedim ki acaba İtalyanca konuşabilecek miyim? Oynayabilecek miyim? O duyguyu aktarabilecek miyim? Oldu. Dediğim gibi her proje farklı bir tecrübe ve keşfediyorum. Kendim keşfediyorum. Keşifin içindeyim. Şimdi bakalım, yeni bir dil geldi. Bir projeyle görüşüyoruz. Farklı bir dil. Olursa bir de bu dilde <laughs> deneyeceğim.
Çince, Japonca falan.
Çok farklı bir dil, çok farklı. İşte şimdi beni heyecanlandıran bir hikaye geldi. Gerçekten çok oynamak istiyorum. Bu hikayede çok farklı bir dil var. Hayırlısı işte, olursa bir de bu dilde deneyeceğim nasıl olacak diye.
Peki. İnşallah diyelim. Çok kısa, hani sizle bu kadar uzun konuştuk ama siz de bir şeyler söyleyin ne olur lütfen.
Çok utangaç.
Ya ben çok konuşmuyorum, onu dinlemeyi seçiyorum.
<laughs>
Gittik, güzel bir yemek yedik şimdi. Rize'den yeni döndük zaten. Bayağıdır bir şey yapamıyorduk işlerinden dolayı. Böyle birbirimize bir vakit ayıralım dedik.
Evet.
Öyle bir dışarı çıktık.
Evet.
Güzel bir akşamdı.
<laughs> Ay canım
Peki. Çok
Teşekkürler.
benim.
çok teşekkür
Evet.
Biz
ediyoruz efendim.
Biz teşekkür
teşekkür ederiz.
Çok mersi, çok sağ olun.
ederiz. Çok sağ olun.
Sen... Ha, bu tarafa doğru.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam.